Buraya kadarmış.
Artık fare gibi saklanıp seyirci kalamam ben.
Hislerime güven. Bu adam kesinlikle bir şeyler çeviriyor.
Bu adamı arıyorum.
Demek o meşhur sıcak kafa sensin.
Sıcak kafa, sıcak kafa, sıcak kafa.
Ne yapacağız?
Bana güven.
Çaresizliğe teslim olmayalım. Umuda tutunalım.
Hoş geldin sıcak şey.
İnanılmaz bir şey.
Sen kiminle pazarlığa oturduğunun farkında değilsin.
Başladığımız işi bitirelim.